Evet, herkese yepyeni bir Brawl Stars videosundan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar, başlıktan da kapaktan da gördüğünüz üzere bugün Brawl Stars'a yeni bir sezon geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Subway Surfers sezonu bitmişti arkadaşlar. Diyor ki şeker mi şaka mı diyor. Evet ve Veba Doktoru Crow. Evet arkadaşlar, yalnız bizim Crow'u almak için kostümü alamıyoruz. Evet, Crow'u alamıyoruz arkadaşlar. <laughs> Cadılar Bayramı boss'u Veba Doktoru Crow. Hazır diyor. Enerji patlaması. Evet, oyuncu aranıyor. 3 oyuncular 3-3. Diyor ki boss'u yok. Evet, ben. Güzel, sen neden yapıyorsun diyorsunuz. Yapıyorsun diyorsunuz. Boğazımda bir sıkıntı var. Evet. Bugün 2 Ekim. Evet arkadaşlar, dün Ekim ayına girmiştik. Yani bana göre en eğlenceli ay Ekim ayı. Mesela 2024'teki eski kanalımı hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Geçen seneki eski kanalımı. Of. Evet. Ateş ediyoruz. Allah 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 Allah. Oğlum bu ne yapıyor ya? Of of. Of. Uzaklaştırdı. Ben şimdi ona gününü gösteririm. Evet. Boss'u yok ettik arkadaşlar. Evet. Oha, bloka bak. 8 tane şeker. Ya abi. Siz neden Subway Surf sezonunu bitirdiniz ya. He, bir de Brawl Stars'ın logosunu değiştirdiler. Oğlum bu yapacak iş değil.
Allah. Hop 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 hop. Saldır saldır. Allah. Dur. Şunu şöyle saldırırsam ya da onun yanından uzaklaşırsam. Ultimi kullanıp komple görünmez olacağım. Beni fark etmedi. Allah Allah Allah. Oğlum bu Crow'lar ne işler çeviriyor yine. Hadi biz diğer Crow'u yok edelim. Allah. Çok güzel. Oo, 8 tane şeker verdi. Oğlum ne oldu? Ana ekran değişti bir anda. Ve bu ilk Brawl Stars videomuz. Evet. Evet, geçenki videoda eski Brawl Stars'ın nasıl indirildiğini öğretmiştim. Evet, bu videoda bakalım neler, yani nasıl gereksiz bu işler geliştireceğiz, ona bir bakarız. Oha, görünmez oluyorum. Yine kimse fark etmedi. Şöyle bak. Oo, oo, Barley'e bak. Allah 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 Allah. Ben aradan kaçayım. Ben buranın yabancısı. <laughs> Arkadaşlar. Evet. O Barley'e bak. Evet, o Crow'u yok ettik. Biz diğer Crow'u yok edelim. Hop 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 hop. Oğlum. Oğlum bu yine doğdu. Daha yeni öldürmüştüm ya. Evet. O Edgar'a bak. Woo! Evet. Bakalım ana ekran değişmiş mi, değişmemiş mi? Vay, şu şansa bak sen. Değişmemiş. Şu altınları da alalım. Bir sürü savaşçımız var ya. Bunlardan bir tanesini yükseltelim. Ha, şu Colette ya da şu keskin nişancıları mı yükseltsek? Şu Mandy'yi bir yükseltelim. Enerji patlaması. Hadi diğer. Ya diğer. Evet. Ya da oynamayalım. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bugün çok güzel bir video çektik. Ve sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.